Van Persie topu dışarı gönderiyor.
Bu ne ya? Bu ne ki maç olsun ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bazen hanım misafirlerim oluyor. Gülme, bizim de hanım misafirlerimiz oluyor. Oluyor, çok sevdiğim futbol bu mu diye anlatıyorlar. Diyorum vallahi bu değil yani benim. Çok sevdiğim futbol bu olamaz diyorum yeminle. Ne maçlar gördük biz ya. Çekirdek boğazıma kaçıyordu. Alex'i gördük, Hacı'yı gördük, Sergen'i gördük abi. Dur dur kapat bak maçı, sana bunlardan birini anlatayım. Kimi? Sergen'i mi? Sergen'i nasıl anlatayım gerçi ya? O başka bir oyuncuydu. Beraber de çalıştık biliyor musun? Bak. Ya abinizi ne sandınız? Sergen'i anlatacak kadar Türkçe bilmiyorum ama size şöyle bir yardımda bulunabilirim. Bak dinle. O Liverpool'da Fowler'a asist yapmalı. Barcelona'da Guardiola topu kaptığında oyunu kurması için o binlerce maçın kaderini tek başına değiştirecek kudretteki sol ayağı vermeliydi. Cantona golü attığında ilk sarıldığı kişi kendisini ortaya yapan Sergen olmalıydı. Ara sıra Maldini'den savunma yardım etmediği için fırça yemeli ama yine de Capello'nun kadroya yazdığı ilk isim o olmalıydı. Serpil Hamdi Tüzün'e aittir bu sözler. Sergen'i keşfedip çıkaran büyük hoca. Ellerinden öperim. Bir başka büyük hoca Lucescu bak ne diyor. Türk futbol tarihinin son 25 yıldaki en iyi oyuncusu. Becerisiyle Platini, Maradona ve Zidane seviyesinde diyebilirim. 40 yıldır futbolun içindeyim ve böyle futbol yeteneği bulunan oyuncu görmedim. Haksız olabilirler mi? Haşa. Bak dinle. 100. yıldaki Denizli maçında 3-5 kişiyi böyle seri çalımladıktan sonra kaleciyi de geçmiş ama açısını kaybettiğinden ortaya böyle topu çıkarmış, kimse dokunamamış. Maçtan sonra olayı Giunti'ye soruyorlar. Uzun uzun anlatacağımızı özdeyiş yapıp kısa kesmiş İtalyan oyuncu. Ama biz de herkes gibi Sergen'in yaptığı hareketleri hayranlıkla izledik. O kadar ki topa hareketlenmeyi bile unuttuk. Sergen Yalçın yurdun dört bir yanında, Edirne'de meyhanede, Ardahan'da çeşme başında, Adana'da pamuk tarlasında, İdealtepe'de halı sahada, Ataşehir'de nargile kafede, okul bahçelerinde, üniversite kantinlerinde onun ismi, futbolu, frikikleri, geyikleri hep anlatılıp durmuştur. Ama işte Sergen özneli tüm cümlelerin ama işte diye bir bağlacı da mutlaka almıştır. Daha yerlerde olabilirdi, daha güzel olabilirdi her şey diye. Hani sormuşlar ya, Sergen, Pierre Van Hooijdonk senden daha iyi frikik atıyor diyorlar, ne diyorsun? O da cevap vermiş. O çalışmış yapmış. Bizimki Allah vergisi diye. O kasmamış be abicim. Siz de hala sızlanıp durmayın. Canı istediği gibi yaşadı. Hiç pişman olmadı ki. Kassaydı, dertlenseydi belki de Sergen olamazdı. Boş versenize. Tigana Sergen için dedi ki 4 kilo versin Real Madrid'e transfer edeyim. Onun umrunda bile olmadı. 4 kilo versem jokey olurum dedi. Sergen böyle Sergen olsun. Samimiyeti batmasın kimseye. Frikik demişken bir gün serbest vuruş kazanıyor takım. Ahmet Dursun geliyor topun başına. Sergen'e şöyle bir dönüyor. Abi ne yapacağız?
Sergen ne dese beğeniriz. Ne yapacağız Ahmet? Ben vuracağım, gol olacak. Pozisyonun kalanını sona yakın gibi anlatmamı beklemeyin. Gol yani. Kısa keselim. Genç kardeşlerim iyi dinleyin. Hani o size iddiada Alman liginden uzak durun diye takılan adam var ya, o kadar yetenekli ki bir keresinde Rize maçında 85 metre topu sürüp kaleciyi çalımlayarak attığı golden sonra golü soranlara olur böyle şeyler büyütmeyin dedi. Onun için zor değil ki. Bir de bu adama yok Tümer'le yan yana oynar mı, yok koşmuyor falan diye fosilleşmiş eleştirilerde bulundular. Hatta rahmetli Vedat Okyar birinci elden sormuştu bir keresinde, yine 10 numara cevap vermişti. Ya Vedat abi ben koşunca yoruluyorum. Bunu kimseye anlatamıyorum bir türlü. Alex'e de yaptılar aynısını, Hacı'ya de. Ama şimdi mumla arıyorlar ya. Bir de neye tav oluyorum biliyor musun? Böyle büyük adamlar diğer baba oyunculara toz kondurmuyorlar ya. O müthiş karizmatik gelir mesela bana. Sordular Sergen'e Fernandes yıldız mı diye. Ne yıldızı ya, ben Hacı ile oynadım dedi. Alex'e de Sergen'i sordular. Her milli kadronuz açıklandığında Sergen'in ismini arıyorum nasıl olamaz diye şaşırıyorum. Çok iyi değil mi ya? Aynı golü iki farklı kıza hediye etmiş. Araba karşılığı gol atmış. Masaj yataklarında böyle uyuduğu için antrenman kaçırmıştır. Evet. Ama son dakika frikikler, Chelsea zaferleri, İsveç galibiyetleri, bundan çok daha fazlası onun için binlerce insanın maça gitmesi gibi iyilikleri, güzellikleri dokunmuştur futbola. Şimdi hiç birisi için özellikle maç seçip gidiyor musun güzel kardeşim? Konu kapanmıştır.